Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbol videosuyla karşınızdayım. Ses çok az. Bir şey olmaz ama. Bir penaltımızı atalım. Sağa vuracağım. Be. Bakalım ne yapabilirim. Buradaki şeyleri alalım. 150 futbol paramız oldu. Haftanın takımından açacağım. Bakalım kim gelecek? O Alvarez. İyi bir oyun. 101 Alvarez ha. Çok iyi. Onun yerine koyalım. 102 miymiş lan Alvarez? Van Dijk'ı koyalım. Alvarez'in hızı kaç? İyiymiş ha. Mbappe yerine koyalım o zaman. Ya bu tarafta olsun. Veya hangi ayak lan bu çocuk? Nereden bakardık ya ona? Neyse bir şey olmaz. O olsaydı oynarmış. Tamam. Şu an kadromuz güzel. Bir maça girelim bakalım. Var. Bir maça maalesef ki 10 dakika olduğundan dolayı bir maç oynayacak.
Girelim bakalım. Bir maç. Sevilla Nerion BR. Sevilla. Uzatmaya gerek yok işte Sevilla. Bildiğin Sevilla. Ya oğlum bir şey diyeceğim.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Bizim takımda birisi eksik. Onu unuttum.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda.
Nasıl unuttum ben de bilmiyorum. 103 Rijkaard eksik sanırım.
Burada olmak gerçekten muhteşem.
Bakalım. Yok be buradaymış.
Büyük bir maç olacak gibi görünüyor.
Hadi başlayalım bakayım.
Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Mbappe aldı topu. Mbappe neden var ya?
Fernando Torres.
Ben kadroyu düzenlemedim mi galiba? Neyse Mbappe de iyidir.
Kylian Mbappe.
Mbappe.
Gol! Galatasaray'ın golü. Ve karşılaşmaya bir anda can geliyor.
Geçelim.
Böyle devam edecekse inanılmaz eğlenceli bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi görünüyor. Bütün belirtiler ortada.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Batista Mendy Trabzon'u değil miydi be?
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Herhalde transfer olmuş.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Rodri. Lionel Messi.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Fernando Torres. Hadi be.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Haaland koş oğlum.
Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0.
Alexis Sanchez mi? Bizim bildiğimiz Alexis Sanchez'tir bu.
Rijkaard başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı.
Düşman Torres.
Fernando Torres.
Fernando Torres direkt.
Çok önemli bir müdahale.
Direkte patladı. Direkte patladı.
Mendy.
Trossard direkt.
Sevilla Nervion topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Öyle oldu. Onun gibi oldu vallahi.
Evet ama bu oyunu oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek.
Lan. Oğlum.
Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
En iyi oyuncular oynamışlardı ha. Lan kaleciyi açtım. Atamadı.
Ve top dışarıda. Out.
Yanlışlıkla açtım kaleciyi. Hazard kafayı vurdu ama Haaland'ın pasını geçiremedi.
Sanchez vites yükseltiyor.
Alexis Sanchez. Burada bu Rijkaard kartı çok iyi ve ana hesabına çıktı bugün.
Ayaklarını müthiş kullandı. Ve müdahale geldi. Haaland. Raul topla buluştu.
Haaland verdi pasını Raul.
Aradan bir pas.
Raul da aradan oynadı Haaland. Haaland da oynadı.
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe vurdu kaleci. Kalecileri kimdi oğlum?
Muhteşem bir kurtarış.
Sevilla'nın kalecisi kimdi?
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kim kullanır? Messi tabii ki.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Böyle kullanın bu arada, çok iyi kullanır genellikle böyle. Böyle tam arkaya.
Jose Angel Carmona topu uzaklaştırdı.
Tabii benim gibi yani becerememeniz değil, beceremeniz lazım.
Ani bir kontratak şansı.
Kafa gollerini ben beceremem. Gerçekten de beceremem zaten.
Mendy. Sanchez. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Kurtulmayı başardı.
Oğlum Rijkaard ikide bir pazara gitti ama şimdi
Aradan gönderiyor. Güzel müdahale.
Van Dijk.
Zamanlaması çok iyi.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim.
Pedri.
Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Haaland. Aradan oynadı Fernando Torres'e. Fernando Torres verdi. Kylian Mbappe geçmedi ama.
Ve müdahale etmeyi başardı.
Marcao.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Batista Mendy.
Isaac olmadı, topu kaptırıyor.
Isaac. Virgil van Dijk.
Takım arkadaşını yolladı.
Torres. Fernando Torres.
İlerlemeye devam ediyor.
Fernando Torres. Aradan oynadı Mbappe'ye.
Ve şut!
Aradan oynamadı daha doğrusu.
Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol!
Baktım mı?
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Şarja.
Azmin eseri bir gol, müthiş bir bitiriş.
Ve şarjım kaç diye bir baktım.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
İlk yarı bitti.
İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Galatasaray 2-0 önde. İyi top oynuyorlar.
Olmadı.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaleyi görüp şansını deniyor.
Bir daha. Pedri. Gol. Çok iyi power shot bu arada Pedri.
Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Evet Gökhan, kendini